Bulanık Spor maçında 3. bölümde karşınızdayız. Samet bu durumda ne demek istersin? Evet arkadaşlar. Evet. Bulanık Spor Stadyumundan maç başlamadı. Evet Yasin Bey, hangi takımlısınız?
Ben Bulanık Spor'un teknik direktörü ve yöneticisiyim. AKP'den de arkadaşlarla şu anda top oynayacağız. Güzel bir çekim yapıp gurbette olan bütün Bulanık halkının bizi izlemesini istiyoruz. Yavuz Bey de çek.
Evet, teşekkür ediyoruz size. Evet Yavuz Bey.
Yavuz oğlum bak sana dedim o montu giy geri zekalı.
Arkadaşlar maç hala başlamadı.
Ver Bayram ver Bayram ver. Ulan hadi hadi. Haydi.
Ben Ersin Arduç. Evet. Sayım yapıyorlar.
Hadi Faruk baş akşam oldu ya.
Evet maç başlamadı. İki kaleciler de hazır. Birinci kalecimiz Doğukan. Evet ve maç başladı. Evet Adem. Adem'den Onur. Onur. Top kaybı. Evet Bayram. Bayram. Evet Onur. Onur Enes karşısında. Onur şık çalımlar Yasin. Evet Adem. Adem evet Yasin gol pozisyonu ve gol 1-0. Yasin attı.
Hakem de sensin dışarıdan.
1-0. Hakem. Evet Yasin. 1-0. Şu taraf yeniyor. Ay şaşırdım, şu taraf yeniyor. Evet Yasin. Faruk. Evet Samet.
Bulanık oynuyorsun Doğukan.
Doğukan. Doğukan'dan Adem. Adem'den Yasin. Yasin karşısında Musa. Evet Yasin attı Onur'a. Onur. Onur Yunus. Yunus'tan Bayram abi. Evet Bayram'dan Adem'e. Adem top dışarıya gitti. Top dışarıya gidiyor.
Ulan çocuklar biriniz o köşe.
Evet arkadaşlar.
Biriniz oraya.